Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs vakalarındaki azalmaya paralel olarak Türkiye'nin normalleşme planını açıkladı. Türkiye'nin koronavirüs salgınına karşı örnek bir mücadele verdiğini belirten Erdoğan, pazartesi gecesinden itibaren bazı kısıtlamalarda esnemeye gidildiğini söyledi. Erdoğan'ın açıkladığı plana göre altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altındaki yurttaşlara yönelik sokağa çıkma sınırlaması bu hafta sonundan itibaren esnetilirken, kuaförler, A V M'lerin de olduğu bazı iş yerlerinin hijyen ve sosyal mesafe kuralına uyma koşuluyla on bir Mayıs'tan itibaren açılması öngörülüyor. Konuyla ilgili Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaş bu süreçte rehavete kapılmaması gerektiğini işaret etti.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mayıs ayı normalleşme süreci planını açıkladı ve buna göre altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altı vatandaşlar belirli saatlerde dışarı çıkabilecekler. Aynı zamanda A V M'ler, kuaför ve berber salonları on bir Mayıs itibariyle açılacak. Peki bu normalleşme sürecinde vatandaş buna nasıl bakıyor? E, vatandaşa sorularımızı sorduk ve bakın nasıl yanıtlar aldık. Şehirler arası yedi ilde seyahat kısıtlaması kaldırıldı. on bir Mayıs'ta kuaförler, berber salonları açılıyor. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tehlikeye gidiyoruz. Daha çok ülke, ülke, ülke ülke insanları için bu e, çok erken.
Tam bitmiş değil yani henüz.
Erken alınmış bir tedbir diyorsunuz.
Çok erken.
Aynen, aynen.
Çok erken. E, çok iyi düşünmeleri lazım. Düşünmezlerse kötü günler bizi bekliyor.
Siz neler söylersiniz?
Aynı fikirdeyim ben de. Bence de erken alınmış bir karar.
Peki efendim, etkileri ne olur sizce bunun sürecin?
Yani yani mesela şimdi turistler gelecek deniyor.
Efendim?
Sanırım öyle olacak. Yani şimdi diğer yerlerden mesela e, Muğla, Fethiye'ye hatta e, Antalya'ya da çok girişler olmuş. Dünkü haberlerde izledik. E, bilemiyorum yani dışarıdan İstanbul'un oradan buradan şimdi gelecekler. Haliyle hasta insanlar da var. Teşhis edilmemiş insanlar çok. E, onlardan gelip de buralarda hani yaygınlaştırabilirler diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Bence e, daha beklenmeliydi. Zamanı vardı.
Gözlemleriniz nasıl? İnsanlar bir rehavete kapılmış durumda mı? Hala dikkat ediyorlar mı?
Aynen. Aynen bence rehavetteler. Yani e, olduğunu görüyorum ben. Birçok insan maske takmamaya da başladı.
Bir rahatlık söz konusu.
Aynen rahatlık söz konusu. Doğru.
Peki, teşekkür ederim.
Bir de top, toplumun bize bir şey olmaz sözleri var bir de.
Yani bence istatistiklere göre olması lazım. Yani hastalığın çok olduğu şehirlerde biraz daha tedbirlerin devam etmesi ama olmayan şehirlerde biraz olsun gevşetilmesi taraftarıyım. Ve hayatımızın yavaş yavaş normale dönmesini umuyoruz bir an önce. <laughs> Kendi şahsi fikrim. Ekonomik olarak fazla kaldıramayız bu sistemi diye düşünüyorum.
Ülkenin ekonomisi açısından, insanların aile ekonomisi açısından yavaş yavaş normale dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Da bunlar tabii şehirlerdeki istatistiklere göre hükümetimiz düşünecektir. Bu uygulamayı yapacaktır diye düşünüyorum.
Peki insanlar etrafınızda e, kurallara riayet ediyor mu? Bir gevşeme söz konusu mu?
Vallahi gevşeme değil de ben ve etrafımdaki insanlar tedbirli ama daha rahat. Panik olan insan yok benim etrafımda. Ben de çok fazla panik değilim. Tedbirliyim. Ee, yani mümkün oldukça marketlere falan az gidiyorum. Gittiğim zaman e, bütün ihtiyaçlarımı karşılamaya gayret ediyorum. Ee, panik değil ama tedbirli olmaya dikkat ediyorum. Etrafımdaki insanlar da öyle.
Halk yönünden ben erken olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bizim insanımız bana bir şey olmaz e, havasında hala daha. Görüyorsunuz sosyal mesafeye de dikkat eden yok. E, efendime söyleyeyim e, maske kullanan yok. Elini yıkayan yok. Kişisel hijyenden bir haberdarız zaten. Ben erken olduğunu düşünüyorum.
Yani insanlar rehavete daha çok kapılacağını düşünüyor.
Evet. Zaten şimdiden öyle. Bakın trafiğe. Kimse kendini kollamıyor ki.
E, habersiz yakalamadı aslında, hani bilinçli bir şekilde yakaladı ama Türkiye'ye uğrayacağını hiç düşünmüyorduk. Böyle bir sürecin içinden geçeceğimizi hiç düşünmüyorduk. E, yine de iyi atlattık diye düşünüyorum diğer ülkelere göre. E, şu anda bence iyi gidiyoruz. E, artık e, normalleşmeye de başlamamız gerekiyor. Çünkü artık insanlar, e, özellikle yaşlılar ve çocuklar çok bunaldılar ve psikolojiler artık ciddi anlamda bozulmaya başladı. Yaşlıların ve çocukların özellikle. Hani zor tutuyoruz evde. E, bir de bu uzaktan eğitim sürecimiz var. Evde çocuklar malum. E, çalışan anneler var. E, zorlanıyorlar bayağı hani onları yönlendirmekte bu süreci. Sonra üniversite sınavına girecek çocuklarımız, L G S sınavına girecek çocuklarımız ciddi anlamda zorlanıyorlar. E, uzaktan eğitim olmak zorunda. İşte bunu yapabilen var, yapamayan var. O yüzden e, inşallah bir an önce artık normal hayata dönmek hepimiz istiyoruz.
Peki insanlar bu anlamda e, bu normalleşme süreci içerisinde bir rehavete kapılma söz konusu yaşayabilirler mi?
E, şöyle yaşayabilirler çünkü çok bunaldıkları için bir anda sanki tekrardan bir eve kapanma durumu yaşayacaklarmış gibi düşünüp evet bu rehavete kapılıp bir anda kendilerini dışarı atabilirler. Ama hani e, bilinçlendirme var. Televizyonlarda da anlatılıyor. E, haberlerde de sürekli anlatılıyor. E, yapılmaması gerek. Daha sakin. Yine işte maskelerimizi takıp önlemlerimizi alıp o şekilde yine hani en azından belirli saatlerde dışarı çıkıp hani hem iş hayatı için, çalışanlar için de gerçekten zor durumda olan çok insan var. Nasıl bu işin altından kalkacaklar bilemiyorum. Hani turizm ciddi anlamda etkilendi Alanya adına.
Sizin de polyester ve ahşap üzerine e, atölyeniz var. E, nasıl şu an işler? E, bir hareketlilik söz konusu mu?
Şimdi şöyle, zaten biz çok yeni bir atölyeyiz. İşte bu ikinci haftamız açıldık. E, çok tabii insanlar tanımadıkları için hani geçen görüyor. Ama tabii bu süreci aslında bayanlar çok güzel değerlendiriyorlar. Hani evde oldukları için en azından boyayarak, E, vakit geçiriyorlar hem çocuklar çocukları için hem kendileri için. Hani biz de inşallah ufaktan böyle ismimizi duyurdukça hareketleneceğiz. Ama e, güzel bir hani evde en azından terapi. Bu iş güzel bir iş, tavsiye ederiz. <laughs>
Yani geç ki bile kalındı bence. Bölge bölge daha rahat olması lazım diye düşünüyorum. Yani şu an Antalya'da şey de yok. Eee, şehirler arası ulaşıma da açıldı, kaldırıldı yasak. Yani bu sakinlikten, koronavirüsün eee, az olmasından kaynaklanan bir sonuç. O yüzden daha da rahat olması gerek diye düşünüyorum. Ama eee, yani devletin, hükümetin aldığı karar neyse o. Herkes uyacak. Biz de uyacağız. Yapacak bir şey yok.
Yani olumlu değerlendiriyorum. İnşallah her şey normale girer. Bir an önce kurtuluruz. <laughs>
Peki normalleşme sürecinde insanların rehavete kapılacağını düşünüyor musunuz? Gözlemleriniz nasıl insanlarla ilgili?
Yani kapılacağını düşünüyorum. Aynen. Eee, Ben kendimden de biliyorum. Yani kendimi sokağa atıyorum en, en ufak bir şeyde yani. Bilmiyorum. Rehavet. Maskem var aslında çantada. Yani belirli bir zaman sonra yo- şey oluyor, boğuluyorum. Boğulma hissi geliyor. Arada bir çıkartıyorum, arada bir takıyorum. O yüzden şu an çantamda yani. Ee, şeylere girdiğim zaman dükkanlara falan kesinlikle takıyorum zaten.
Peki altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altı biliyorsunuz hafta sonları artık sokağa çıkabilecekler en azından. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani güzel buluyorum aslında. Ee, benim kızlarım da var, e, on üç yaşında. Ee, ayın on üçünü bekliyoruz. <laughs>